Uzatma oğlum tamam, uzatma lan. Oğlum bana bak, beni benden iyi kimse tanıyamaz. Sanki. Cemil, hadi artık evine git. Buna sen mi karar vereceksin, zırtlapoz? Bak böyle yaparsan, almayacağım içeri bir daha. Hı. Olma, başka meyhane mi yok? Hayret bir şey abicim ya. Melek gibi adam içince nasıl böyle sapıtıyor? Çıkmak da istemiyorum. Gittikçe canavarlaşıyor. Vallahi o kadına yazık. Kim bilir evde neler yaptı. Doğru. Haklısın. Cemil. Hadi kalk dolaşalım biraz. Ne dolaşacağım abi ya? Bir kadeh daha içelim dedik. Mavra'ya bak. Adam mısınız ulan siz? Ha? Sarı. Ben başka meyhaneye gideceğim. Tamam. Hadi kalk beraber gidelim. Tamam. Merhaba. Merak etmişmiş. Hiç gelmezsem umurumda sanki. <laughs> Nasılsın? İyiyim Sen? Fena değil. İş meselesi ne oldu? Tamam. Yani o iş oldu. Bugün başladık. Ay çok sevindim. Abim çok üzülüyordu. Dronu da bir arayayım. Fahriye! Neredesin ya? Bir su versene. İçeri girmem lazım. Tamam. Kendine iyi bak. Fahriye! Asıl sen kendine iyi bak. Tamam. Hı hı. Ne yapıyorsun sen ya? Kavga mı geçiyorsun sen böyle? Sus! Niye götürmüyorsun? Kim biçim kadınsın ya? Bıktım e e <gülüyor> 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 ha! Yeter <laughs> be! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>